Bugün futbol gündeminin en çok konuşulan transferiyle başlıyoruz. Leroy Sané Galatasaray'a transfer oldu.
Evet, bu gerçekten Avrupa'da ses getiren bir gelişme. Sané gibi bir oyuncunun Süper Lig'e gelmesi özellikle bu dönemde ciddi bir mesaj içeriyor.
Sané 28 yaşında. Kariyerinde Schalke, Manchester City ve son olarak Bayern Münih gibi üst düzey kulüplerin formasını giydi. Guardiola'nın City döneminde sistemin önemli bir parçasıydı. Bayern'de ise zaman zaman istikrarsız olsa da üst düzey performanslar sergiledi.
Bu noktada şu soruyu sormak gerekiyor. Sané neden Galatasaray'ı tercih etti? Çünkü bu sadece para odaklı bir transfer gibi görünmüyor.
Kesinlikle. Gelen bilgilere göre Galatasaray Sané'ye net bir proje sundu. Şampiyonlar Ligi hedefi, güçlü kadro yapısı ve markalaşma stratejisi oyuncuyu cezbetmiş olabilir.
Ayrıca Okan Buruk'un birebir temas kurduğu ve yönetimin oyuncuya lider figür olarak rol verdiği belirtiliyor. Bu da karar sürecinde etkili olmuş olabilir.
Transfer bedeli henüz resmiyet kazanmadı. Ancak kulislerde 15 milyon euro civarında bir bonservis konuşuluyor. Bu rakam bonuslar ve yıllık ücretlerle birlikte toplam maliyeti 25 milyon euroya yaklaştırabilir.
Yani bu Galatasaray tarihinin en yüksek profilli transferlerinden biri olabilir. Hem sportif hem de ticari anlamda büyük bir yatırım.
Ve sadece Galatasaray için değil, Süper Lig'in genel algısı için de ciddi bir gelişme. Sané gibi bir oyuncunun Türkiye'yi tercih etmesi ligimizin cazibesini artırabilir.
Aynı zamanda Avrupa kulüplerine şu mesajı da veriyor. Türkiye artık kariyerin son durağı değil, yeni başlangıçların adresi olabilir.
Bu transferin etkilerini sezon boyunca sahada göreceğiz. Ancak şu an için bir şey çok net. Galatasaray Avrupa'da yeniden güçlü bir figür olmak istiyor ve bu yolda radikal adımlar atıyor.
Bakalım Sané beklentileri karşılayabilecek mi? Yoksa bu yüksek profilli ama riskli bir yatırım mı olacak?
Zaman gösterecek. Ama kesin olan şu, bu transfer sadece bir futbolcu değil, bir vizyon hamlesi.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde başka büyük transferleri analiz etmeye devam edeceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Futbolun perde arkasında ne varsa biz burada konuşacağız.